Şu an bütün bu sessizliğin içinde dünyada sadece ikimiz varmışız gibi. Öyle mi?
Hı hı. Bu dünyada bir ev var ve o evi ikimiz aldık. Bu evin ev sahipleri var. İnsanı yer bitirirler. Artemim diye bir şirket var. Herkes kendi aleminde. Bir de patronun saçma kuralları var.
Yok. Şu an hiçbiri yok. Diğer insanlar da, kurallar da yok. Dünya sadece buradan ibaret. Ve sadece ikimiz varız.
Bir peçete alabilir miyim? Teşekkürler. Demir?
Evde misin?
Değilim. Sen de değilsin galiba sorduğuna göre.
Değilim. Eve dönecek misin?
Eve dönecek misin? Ben aslında dönmek istiyorum ama kızlar bu gece...
Gel Selin.
Geliyorum. Arkadaşlar ben gidiyorum. İyi geceler.
Hani ben de kalacaktık?
Ya evet, plan yapmıştık. Hem zaten bavulum da Ayda'da kaldı.
Ya ben çok üzgünüm ama benim hemen eve gitmem lazım. Ayda bavulumu senden sonra alırım, olur mu?
Ben seni bırakırım.
Ben bırakırım. Sen Bora ile Merve'yi Ayda'ya bırakırsın burada.
Hadi görüşürüz.
Sonra ararım.
Ne oluyor buna be?
Burak senin yanında istemiyor.
Ne alaka ya?
Ne bileyim, hoşlanmıyorum, güvenmiyorum falan dedi.
Sen olsaydın ne yapardın dedin ya. Seni anlamaya çalışacağım. Evet. Birkaç sorum var. Bir. Bu şirkette seni sinir eden kız var ya.
Evet.
Onu görünce ne kadar sinirleniyorsun? 1'den 7'ye kadar puanla.
8.
Gerçekten mi? Peki bu kız sence kötü niyetli biri mi? Yani ne kadar kötü niyetli? 1'den 7'ye kadar puanla.
0.
Peki bu kız sence seni gerçekten üzmek istemiş olabilir mi?
Bilmiyorum. Sence?
Yani tamam, bu anlattıkların baya kötü ama sanmam. Seni üzmek istememiştir. Ama bu yaptıklarının sonucunda
Ha bak o var. Doğru. Dur. Şimdi daha öncesinde benim yalan konusunda ne kadar hassas olduğumu biliyordu. Bildiği halde söyledi. O zaman geriye ne kalıyor? İki seçenek. Bir, kasıtlı olarak canımı yaktı. İki, canımın yanmasını umursamadı.
yok. Senin canının yanmasını asla asla ama asla istememiştir. Bundan eminim.
E ne o zaman? Sen söyle. Niye sürekli yalan söyleyip duruyor?
Ya uf, burada seninle ilgili konuşuyoruz. Yani konuşmaya çalışıyoruz ama sen sürekli bu kızdan bahsediyorsun. Selin de Selin. Ya arkadaşım bu neyin kafa karışıklığı ya? Hayatında ilk kez mi birini öpüyorsun? Evet evet, o sorduğum şey biraz saçmaydı ama ben şey demek istemiştim aslında.
Selin, kafamı karıştıran dün gece olanlar değildi. Sabah duyduklarımdı. Lütfen ikisini birbirine karıştırma.
Ya ikisini birbirine karıştırma diyorsun ama bu ikisi maalesef birbirine göbekten bağlı.
Selin.
Dur, dur, dur Demir lütfen. Lütfen gelme. Bak zaten kafam çok karışık. Yani benim kafam karışık değil aslında. Senin kafan karışık olduğu için benim de kafam karışık. Bak ben seni anlamak zorundayım.
Peki tamam. Tamam. Sor. Ne öğrenmek istiyorsun? Sor. Sor gelsin.
Nasıl yani? Ne sorarsam hepsine cevap verecek misin?
Evet vereceğim.
Gerçekten mi?
Ne istersen. Özgürsün.
Peki. İlk öptüğün kızı anlatsana.
Ha, gerçekten sorduğun soru bu mu?
Evet. Ne sorarsam cevap verecektin hani.
Peki. <sighs> Çok güzel bir yazdı. Toskana'da bir arkadaşımın evindeydim.
Demir, <laughs> ilk kez bir kızı üniversitede öpmüş olamazsın herhalde.
Pardon ama bunu nereden çıkardın Selin?
Arkadaşının evine Toskana'ya ziyarete kaç yaşında gitmiş olabilirsin ki?
Yatılı okuldan arkadaşımdı. Ailesi davet etti. Ben de o yazı onlarda geçirdim.
Ha. Kaç yaşındaydın?
12.
12 mi?
Evet, diğer soruya geçelim.
Dur, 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 dur. Kızı anlatmadın. Nasıldı? Esmer miydi? Sarışın mıydı? Güzel miydi?
Ha, sen bayağı detay istiyorsun. Anladım. Peki. Hayatımda gördüğüm en güzel kızdı. Muhteşem kızıl saçları vardı. Böyle teni heykel gibi. O kusursuz tenin üzerinde pembe çiller. Yüzü o kadar güzeldi ki. Yemeklerde özellikle karşısına oturur. Uzun uzun yüzüne bakardım.
Çok güzelmiş ya. Şahaneymiş.
Az önce kendin sordun.
Evet. Cevabımı aldım.
Sen gerçekten oraya not almıyorsun değil mi bunları?
Çok merak etme, kimseye göstermeyeceğim. Doktor hasta gizliliği.
Gerçekten hakkımda tek merak ettiğin şey bu muydu?
İlk öptüğün kızı öğrendim. Son öptüğün kızı da biliyorum. Biliyorum değil mi? Yani sen
Vay arkadaş ya. Pes. Ya senin zaten dün geceydi. Arada ne kadar zaman geçmiş olabilir ki ne yaşansın yani?
aradığında evde değildin.
Ha, sen de evde değildin.
Neredeydin?
Ha, sen bayağı ciddisin.
Okuyucu cadısıyla birlikte çıktın yola. Eve de geç geldin.
Sana gerçekten inanamıyorum ya. Ya zeytinyağı gibi su üstüne çıkma konusunda bir ustasın. Gerçekten. Ha bayağı bayağı cevap bekliyorsun benden. Vedat'ın serasındaydım Selin.
Aa, Vedat nasılmış?
Ya. İyi, selamı var sana da.
Demir, sen Vedat'a her şeyi anlatıyorsun ya.
Hı.
Yani sen bunu anlatmamışsındır değil mi? Çünkü anlattıysan ben gerçekten utançtan yerin dibine girerim.
Selin tabii ki anlattım. Adam suratımı görünce anladı zaten.
Nasıl ya? Nasıl anlayabilir? Bu insanın yüzünden anlaşılır mı?
Beş karış suratla görünce sordu tabii. Ben de senin gibi yalan söyleme adetim olmadığı için Bora ile Merve'nin evlendiğini anlattım.
Ha sen onu... Ay. Tamam o zaman.
Selin sen ne... Selin.
Ya tamam neyse, seansımızı bölüp duruyorsun. Soru sormayayım diye kafamı karıştırıyorsun.
Asıl sen benim kafamı karıştırıyorsun. Dikkatimi başka yerlere çekip söylediğin yalanları unutturmaya çalışıyorsun bana.
Unutmayacağını biliyorum. Demir, ben özür dilerim.
Bitmez bu gece.
Son bir soru daha sorabilir miyim?
Bekle. Sor.
Bana biraz çocukluğunu anlatsana. Nasıl bir çocukluk geçirdin?
Herkesinki gibi bir çocukluktu işte.
Nasıl bir evde büyüdün peki?
Bana yalan söyledin.
Başka çarem yoktu, anlamıyor musun?
Ben bu kadar yalanla yaşayamam. Yüzüne bakmaya bile tahammülüm yok artık. Bu kadar kolay yalan söyleyebilen birine nasıl güveneceğim ben?
Demir, ne zaman açıklayacaksın kararını?
Hı. Bilmiyorum. Şirkete dönünce herhalde.
Geri sayım varmış gibi hissediyorum. Zamanımız tükeniyor sanki.
Selin yapma.
Elimde değil. Sen de benimle aynı şeyi hissediyorsun. İlişki yasağını kaldırmayacaksın değil mi? Şirkete gidince açıklayacaksın. Merve'yi ya da Bora'yı işten çıkaracaksın. Sonra da geriye hiçbir şey kalmayacak.
Keşke bu konunun dışında kalsan.
Ama kalamıyorum.
Kararımı sen de herkesle birlikte öğreneceksin Selin.
Yorulma. Anladım ben.
Nereden neyi anlamış olabilirsin acaba?
Arabayı yavaş kullanıyorsun.
Trafik var.
Atlatmaya çalışmıyorsun. Çünkü bu da sayılanlarımızdan biri. Uzatmaya çalışıyorsun çünkü biteceğini biliyorsun. Aşk yasağını kaldırmayacaksın değil mi?
3 ay sonra uluslararası bir konferansa ev sahipliği yapıyoruz. Çok önemli konuklarımız gelecek. Yenileme çalışmalarının o tarihe kadar bitmesini istiyorum.
Yıldırım Bey, anlıyorum. Bazı odalar inşaat halindeyken konuk ağırlamak hoş bir görüntü olmayacaktır. Ama projesini onayladığınız çalışma için 3 ay çok kısa bir süre.
Evet. Ayrıca odaların hepsi farklı konseptte. Bahçe ve havuz etrafı için yenileme de yapacağız. Çok detaylı bir iş.
Farkındayım. Normalde bu riski almazdım. Ama karşımda Alara'nın işlerini rekor sürede bitirmiş bir ekip var. Eğer yaparız derseniz size güvenirim. Ne diyorsun?
Ya, <laughs> tabii. Bize güveninizi boşa çıkarmak istemeyiz ama...
O yüzden dediğiniz sürede işi tamamlayacağız.
Demir Bey, bu işi yapmak için ekibin tamamına ihtiyacınız olacak. Yani bir iki kişinin bile eksik olmaması lazım.
İyi bir planlamayla çözeriz Selin Hanım.
Zamanında bitirirseniz bu işinizde Alara'nınki kadar ses getirir, emin olun. Ayrıca sana Alara konusunda teşekkür etmek istiyorum Demir. Onu çok mutlu ettin. Alara çocukluğundan beri Paris'e gider gelir. Ama onu ilk defa bu kadar mutlu gördüm.
Sunum başarılı olduğu içindir.
Evet, o konuda hala tebrik telefonları alıyorum. Ama bu seyahatin Alara üzerinde büyük etkisi oldu.
Öyle mi? Nasıl yani?
Kızımla aramızın uzun zamandır bozuk olduğunu duymuşsunuzdur. Dün akşam bana geldi. Büyüdüğü eve. Yıllar sonra. Bütün gece neler yaptığınızı anlattı.
O kadar da anlatılacak bir şey yok aslında.
Onu operaya götürmüşsün.
Aa, ne kadar güzel. Hangisini?
La Traviata. Ama bunu öncesinden planlamamıştık. Hatta bilet bulabildiğimize bile şaşırdık.
Çocukken ben de götürmüştüm ama çok sıkılmıştım. Dün gece bunu hatırlamadığını fark ettim. Senle gidince sevmiş ama.
Tabii. Demir Bey'le gidince farklı bir gözle bakmıştır.
Sanki Paris'e ilk kez gitmiş gibiydi.
Yanında iç mimarla gezince farklı bir gözle bakmıştır belki. Neyse Yıldırım Bey, sizin de çok vaktinizi aldık. Şirkete dönünce ben çalışma planımızı yaparım. Üzerinden tekrar geçeriz.
Bu geziniz sayesinde kızımla anılarım bile onarıldı. Teşekkür ederim sana.
Rica ederim.
Görüşmek üzere Yıldırım Bey.
Size kolay gelsin.
Selin ve Demir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.